Sadece haritada küçücük bir nokta. Ama buraya ayak bastığınız anda başka bir gezegene inmiş gibi hissediyorsunuz. Rüzgar ve ateşin şekillendirdiği bir diyar, Kapadokya. Ben burayı bir kaşifin gözünden görüyorum. Dünyayı adım adım gezen birinin. Nevşehir'in kalbinde, binlerce yılın şekillendirdiği bu topraklarda tarih fısıldıyor ve taşlar konuşuyor. Bu sadece bir gezi değil, bu zamanda bir yolculuk. Gün doğumundan hemen önce, sıcak hava balonlarının gökyüzünü renklerle boyamasını izledim. Ne kadar yükselirsek, Kapadokya yukarıdan o kadar çok sır ortaya çıkardı. Peri bacaları, sadece doğa tarafından değil, hem şiddetli hem de sevgi dolu bir güç tarafından oyulmuş heykeller gibi. Göreme Açık Hava Müzesi'nde, antik freskler arasında sessizlik yankılanıyordu. Yüzyıllar önce Hristiyan keşişler tarafından oyulmuş kiliselerde, bir zamanlar cennete yükselen duaları neredeyse duyabilirsiniz. Derinkuyu yeraltı şehrine inerken, içimdeki macera perest canlandı. Dar tüneller, gizli geçitler. Karanlıkta zamanı kaybettim. Bir zamanlar insanların tüm hayatlarını burada aşağıda yaşadığını düşünmek gerçeküstü. Uçhisar Kalesi'nin tepesinden Kapadokya'nın ruhunu gördüm. Vadiler sonsuza kadar uzanıyor, taştan yükselen hayat. Kapadokya sadece bir yer değil, bu bir duygu. Ruhunuza dokunan bir hikaye. Ve ben sadece onun bölümlerinde dolaşan bir gezgindim. Eğer yolunuz buraya düşerse, gökyüzüne bakın. Belki tıpkı benim gibi bir kaşifin izini yakalarsınız. Bir sonraki maceraya kadar, haritanızı hazırlayın ve pusulanızın kuzeyi değil, kalbinizin sizi götürdüğü yeri göstermesine izin verin.